TV ekranlarından herkese merhaba. Ailede Benden Bize programımızın yepyeni bölümüyle karşınızdayız efendim. Programımıza kısa bir ara vermiştik. Şimdi de ekran başındaki siz değerli seyircilerimizle tekrardan buluşuyor olmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah yeni dönem her iki taraf için de, bizler için de ve aynı şekilde sizler için de faydalı ve hayırlı olur. Her zaman olduğu gibi uzman aile danışmanı Saliha Erdim hocam da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hanımefendi. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sizi yeniden görmek çok güzel.
Kesinlikle benim için de öyle. Bugüne kavuşturan, sağlık veren, afiyet veren, ömür veren, rızık veren Rabbimize nihayetsiz şükürler ve onun güzel Habibine sonsuz salatu selamlar olsun.
Çok şükür.
Bütün bizi seyreden değerli kardeşlerimizin de sağlık, afiyette olmaları, imanlarının kavi olması, işlerinin yolunda gitmesi ve doğrunun yanında, zalimin karşısında olabilecek bir duruşu Allah'ın ömür boyu bize nasip etmesi duasıyla hepsine selamlarımı gönderiyorum.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Bizler sizlerin dualarını çok özlemişiz.
Ay, Allah razı olsun.
Sizin bu anlamlı mesajlarınızla, güzel dualarınızla programları açmayı hakikaten çok özledik.
Teşekkür ederim.
O sizin gülen yüzünüzü görüyor olmak benim için çok kıymetli.
Teşekkür ederim.
Bu program, sağ olun, Allah razı olsun.
Sizin güzelliğiniz.
Yani programımızın bizim için çok ayrı bir önemi var. Burada ekran başındaki seyircilerimize bizler de faydalı olabiliyorsak ne mutlu. Çünkü bizler bu programlar vasıtasıyla aynı zamanda bir öğrenme sürecine de giriyoruz.
Aynen.
O hayat yolculuğunda her daim aslında bir öğrenme sürecindeyiz.
Kesinlikle.
Ve bu programda olmak benim için ayrıca böyle bir anlama da haiz.
Kesinlikle.
Tabii ki sizin katkılarınız sayesinde.
İnşallah. Çok estağfurullah. Birlikte inşallah.
Nasıl geçti hocam bu ara verdiğimiz süreçte sizin hayatınızda ne gibi bir tefekkür durumu oldu mu olmadı mı? Nasıl zaman geçirdiniz? Biraz buna başlayalım dilerseniz.
Şimdi Filistin'den gelen mesajları gördükçe otomatik bir tefekkür oluyor zaten.
Hı hı.
Hastalık geçiriyorsun, sağlığın kıymetini biliyorsun. Savaş riski görüyorsun, güvenli olmanın kıymetini anlıyorsun. Ve Rabbimizin hani Allah faildir, her an bir iştedir diye bir söylem var.
Evet.
Rabbimizin bize yaşattıkları, karşımızdakilere yaşattıkları karşısında nasıl bir duruş, nasıl bir niyet içinde olacağımızı Allah görmek istiyor.
Evet.
Kimse dünyayı kurtarmaktan sorumlu değil ama ilk önce kendi bakışını, duruşunu kurtarmaktan sorumlu. Ve burada ısrarla şu mesajı vermek istiyorum değerli hanımefendi. Başta kendime, aileme, şahsıma olmak üzere. Eğer biz doğru bir çevre içinde bulunmazsak, eğer biz Kur'an'la, sünnetle, sahih sünnetle bağımızı güçlendirmezsek, mevcut anafor bizi içine çekiyor. Bir kara delik var ve herkesi yutuyor.
Evet.
Ondan sonra da doğruyla yanlış birbirine karışıyor. O biz Furkan verdik dediği Rabbimizin doğruyla yanlışı birbirinden ayırma gücü bilgilerle bize empoze edilen, bize dayatılan, bizi yönetmek için kullanılan bütün o araçlarla bizim zihnimiz allak bullak oluyor.
Hı hı.
Var olan duygularımızı, kendi ihtiyaçlarımızı, egomuzun dayattığı, direttiği şeyleri gerçekten hayatın asli unsuruymuş gibi dayatmaya başlıyoruz. Bir bakıyorsun aile hayatı içerisinde basit şeyler iki tarafında savaş moduna girmiş, birbiriyle savaşmaya hazır hale gelmesine sebep olabiliyor. Ya ne oldunuz?
Evet. Ne oldu bu kadar, değil mi?
Ne oldunuz? Yani bu dert olmayacak bir şey nasıl bizim en büyük derdimiz haline geldi? Niye? En büyük derdimize odaklanmadık. Akışına bıraktık. Akışına bırakılan hiçbir şey olması gerektiği gibi bizi yönetemez, olması gerektiği tarafa bizi sevk edemez. Bizim o akışı tabiri caizse dişimizle tırnağımızla zorlayarak bizim tutunmamız gereken dallara tutunacağımız tarafa doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Evimizde yetişkin eğitimi, evimizde çocuk eğitimi olması gerekiyor. Bizim Allah'la ve onun güzel Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bağımızı kuvvetlendirmezsek insan olmaktan çıkıyoruz.
Evet.
Göz gözü görmüyor.
Evet. Hocam.
O yüzden bütün soru, çok özür dilerim. Son cümlelerim.
Buyurun.
Aile sorunlarına bakıyorum. Çocuklarla iletişimlerine bakıyorum. Hiçbirisinin Allah'a ben nasıl davranırsam Allah benden razı olur. Bu Allah'ın hoşlandığı şey olur. Ben ne yaparsam doğru olur endişesi yok. Yani herkesi kastetmiyorum tabii de gördüğüm örnekler iyi de o zaman sen Allah'a ölçü almayacaksan neyi ölçü alıyorsun? Beni mutlu etmiyor. İyi, seni mutlu etmek demek sürekli senin konforuna hizmet etmekse eğer o karşındaki beyefendinin ya da hanımefendinin başka işi yok. Seni mutlu etmek için sürekli sen ne istiyorsan onu yapacak. Nereye kadar? O da durdurak bilmiyor zaten. Çünkü mevcut trend her gün bir tık daha üstünü, bir tık daha iyisini, bir tık daha fazlasını insan çatlayacak yani.
Evet. Evet. İstemekten çatlayacak, değil mi?
Böyle bir evet istemekten ve bulamadığı zaman da hırsından.
Evet, gerçekten öyle. O noktada çok farklı bir detay.
Ya bu gerçekten biz değerlerimizi kaybediyoruz.
Evet.
Acilen bizim değerlerimize dönmemiz, iki sağlam kulpa tutunmamız, doğru bir çevre ve doğru bir mesaj içerisinde hayatımızı yönetmeye çalışmamız lazım. Ecel bugün gelse yandık.
Evet.
Allah uzun ömür versin. Allah ecel gelmeden <laughs> istikametimizi düzeltmeyi nasip etsin Rabbim.
Amin. Amin hocam. Gerçekten öyle. Yani dünyayı kurtarmak belki de önce kendimizi kurtarmakla başlayacak. Çünkü hiçbirimiz şu an kurtarılacak bir konumda olduğumuzu düşünmüyoruz ama <clears throat> amaçlarımıza, hedeflerimize veya ölçüt olarak koyduğumuz değerlere baktığımızda aslında hepimizin de kurtarılacak belli başlı yönleri var fikirsel anlamda veya yaşamsal olarak.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnşallah bunların idrakine varabiliriz.
İnşallah.
Bizler bugün yeni bir başlangıç yapıyoruz. Bugünkü konumuz da inşallah bu olacak. Hayata dair yeni başlangıçlar.
İnşallah. İnşallah.
Programımızın bu başlangıç vesilesiyle böyle bir konuyu ele almak istedik. Çünkü aslında hayat o başlangıç döngüsünden de ibaret.
Başlangıçlar bizi bir taraftan korkutuyor ama umut var olduğumuz taraflar da var. Her gün yeniden doğarız, bizden kim usanası diyor Yunus Emre. Hakikaten de öyle. Yani aslında nefes aldığımız veya işte uyandığımız, yeni bir güne başladığımız her bir gün bizim için bir başlangıç olması gerekiyor belki de ama bunun ne kadar idrakindeyiz?
Aynen.
İnşallah bugünkü programımızda belki bunu bir düşünmeye sebebiyet de verebilir konumuz diyelim.
İnşallah.
Başlangıçlar önemlidir. Bir kitabı aldığımızda veya bir filmi izlediğimizde ilk olarak belki o ilk cümle veya ilk sahne bizi hemen kendisine çekebiliyor. Bu açıdan baktığımızda hocam, yani bu başlangıçları bu kadar değerli kılan veya insan hayatı için bu kadar önemli kılan durumları neler sizce? Buna başlayalım dilerseniz.
Değerli hanımefendi, her nefes alışımız ve her nefes verişimiz yeni bir başlangıcın müjdesi.
Evet.
Sabah uyanıyoruz. Ben o gece yatan insan değilim. Yeni bir güne uyandım. Karşımdaki bir rüya bile insanı o kadar etkiliyor ki.
Evet, kesinlikle öyle.
Yediği yemekler etkiliyor. En son konuşulan şeyler etkiliyor. İnsan her an değişiyor ve her an yeni bir başlangıç. Şimdi karşılıklı olarak insanlar arası iletişimde benim çok önem verdiğim bir husus var değerli hanımefendi. Her insanın hayatında zorlandığı yerler oluyor, kolay aştığı yerler oluyor, yükseldiği yerler oluyor, düştüğü yerler oluyor. Eğer insan kendi içinde kendisini severse, kendisine değer verirse, hayata onu tutunduracak bir anlamı yakalamışsa diğerleri kolay oluyor. Ha yine zorlanıyor ama üstesinden gelebiliyor. Un ufak olmuyor, dağılmıyor. Ve bizim muhatap olduğumuz her insana karşı tanıyalım tanımayalım, bilhassa da bir dışarıdakiler var, tanısak da tanımasak da yapmamız gereken şeyler, biraz sonra söyleyeceğim şeyleri yapacağımız. Bir de mutlaka ve mutlaka aile içerisinde insanın kendisini iyi hissettirecek bir dil ve üslup kullanmamız lazım. Geçenlerde yolda gidiyorum, bir merdiven çıkacağım. Bir hanımefendi de nereye gidiyorduk unuttum, daha geçen gün oldu ama bebek arabasını çıkarmaya çalışıyor. Çantamı omzuma attım, hanımefendi şuradan da ben tutayım dedim. Meğer beni tanıyormuş, karşılıklı görüştük, sarılıştık. Çanta şeyini, arabasını taşımasına yardımcı oldum. Bu kadar. Bana mesaj yazmış. O kadar mutlu oldum ki benim bebek arabamı taşımama yardımcı oldunuz diyerek. Ne kaybettim? O benim kardeşim. Onun gönlüne bir mutluluk verebilmek Allah'ın benim için bir ödülü.
Evet.
Allah beni ödüllendirdi. Bu bir fırsat işte. Bu bir fırsat. Yani insanın kendisini iyi hissetmesi için ben ne yapabilirim?
Ben ne yapabilirim? Giydiğiniz şu kıyafet çok hoşuma gitti. Başörtünün rengiyle o siyahı çok yakıştırdım. Bunu size söylemek bana lazım. Benim bu dünyaya karşı sorumluluğum açısından
Ama biz o ne yapabilir diye mi bakıyoruz hep hocam ilişkilerde? Yani ben ne yapabilirim değil de o ne yapabilir diye bakıyoruz.
nasıl? Ben ondan ne bekliyorum?
Evet.
Yani o bana niye yapmıyor? Onun yapması lazım gibi.
Evet.
Kesinlikle bekliyoruz ve biz daha çok bekleriz. Çünkü herkesin zihni benimki gibi çalışmıyor ki. Herkesin o anda derdi var, başka tasası var, planı var, programı var. Aklına bile gelmeyebilir, böyle bir alışkanlığı olmayabilir. Bu onu kötü yapmaz. Ama ben niye yapabileceğim bir iyiliği onun aklına gelmeyen, kasıtlı da olmadığı bir durumdan dolayı sanki o bana yapmak zorundaymış da o yapmıyorsa ben niye yapıyormuşum gibi düşünüp yapmaktan kendimi alıkoyayım. Ben akıl taşıyorsam, izan, mantık taşıyorsam bugün bana iyi gelecek. Bugün beni Allah'a yaklaştıracak. Bugün bir insanın daha yüzüne tebessüm ettirecek. Bugün bir insanın daha kendisini daha iyi, bu dünya için daha değerli hissetmesine katkıda bulunacak bir şey yapabilmişsem Allah'ım sana şükürler olsun, beni ne güzel ödüllendirdin, ne güzel rızıklandırdın diyorum. İşte değerli hanımefendi, sokaktaki rastgele tanıdığımız, birisinin ihtiyacı olan bir şeyi verivermek. Mesela şimdi şu anda aklıma geldi. Metroya bineceğim. Orada birisi kalemle yazmaya çalışıyor. Kalem yazmıyor. Dedim ki bende birkaç tane var. Buyurun bu sizde kalsın. Ay yok yazayım da vereyim. Var dedim, gösterdim. Birkaç tane var. Buyurun bu sizde kalsın. Çok mutlu oldu. Onun bakın ne kadar basit bir şey ama bir ihtiyacını Allah bana gördürdü ve gidermeyi nasip etti bana. Ona o kalemi verdim diye nasıl içim coşkuyla doldu ve
Ki karşı taraf da bunun için çok büyük bir mutluluk duyuyordur eminim. Böyle küçük şeyler de hakikaten insanın hayatında çok önemli oluyor.
evet onun bir ne kadar basit bakın bir tükenmez kalem ya, şu kalemlerden bir tanesiydi işte yani.
Evet.
Yani iyilik yapmak o kadar güzel ki, insanı mutlu etmek o kadar güzel ki. Bu yaptığım ona ama kendim için ve onun için.
Evet.
Böyle düşündüğümde her insanın yeni başlangıçlara daha coşkuyla, daha güvenerek, insanlara güven duyarak, insanlarla birlikte olmaktan korkmayarak, insanlarla iletişimden korkmayarak gitmesine benim bir katkım olursa, bu aynı zamanda Allah'a kulluğunu da daha iyi yapmasına, günlük sorumluluklarını da daha iyi yapmasına ona katkıda bulunmak demektir.
Evet.